Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler soracak olursanız bugün çarşıda az bir işimiz var. Havayla çarşıya gidiyor. Nazik'in e, sütü olması için bir çay varmış, onu alacağım. Birkaç da işim var, onları yaptıracağım. Hemen geri dönecek. Şöyle güzel bir merzifon turu yapalım arkadaşlar. Anam gözüme güneş geldi. Hemen pazar Nazik'in evinin altına pazardan başlayalım. Arkadaşlar sabah daha on. Pazarın kalabalıklığına bakın. Bayağı kalabalık. Millet erken gelmiş herhalde. Kalabalık olmadan alalım diye.
Ama işe yaramamış.
<laughs> Şuraya baksana. Ne kadar çok. Daha saat on.
Kırmızı biberleri farklı bir anlatım.
Yeşillikler çok güzel duruyor.
Tarla maydanozu, tarla.
Sabah kaçta kurdular sana burayı?
Buna erken geliyorlar. Mesela şey yeşillikçiler daha bir gün önce, patatesçiler ve falan bir gün önce. Beş yaş patatesleri.
Ne alacağım? Gerçekten.
Karpuz bile var. Şöyle ezanımızı da okunuyor arkadaşlar. Şöyle güzelce ezanımızı da dinleyelim.
Yok, neresi?
Hurmalar güzelmiş. Gelirken alalım.
Abim buyur. Üç kilo ver abi. Vereyim kardeş. Beraber mi? Beraber, beraber. Sen şöyle gezeceksin.
Nerede bir yerde dokuz liraydı.
Evet.
Evet.
Şunlar ne güzel dizmişler bak.
Osman'ın oğlu camide hocalarım var. Sena vermedi. O zaman sena serbest.
Arabaların güzelliğine bak.
Daha çekerek geç çekerek ha.
<laughs> Size YouTube'a atacağım.
İn, in, şeye mi atıyor? Instagram'a mı?
YouTube'a. <laughs>
YouTube'a. Nereye YouTube'a seni gördüm.
İzin verdin mi?
Gördüm ben.
Gördün mü? Neslihan mı gösterdi?
YouTube'da baktım YouTube'da.
Tamam. <laughs>
Senin yaptığın gibi o yandan açayım hava
YouTube'da seni gördüm de.
Hı hı.
Abla ne diye bakacağız? Hemen peşim sıra ineyim biri kapı.
Gülün ev hayatı. <laughs> Gülün ev hayatı diye.
Onun binada da var.
Şey, e, o yanındaki benim arkadaşımın eşi. Neslihan'ın kocası olsun dedim. İki kardeş onu işletir.
Sinop kuzu kestane. Aleykümselam.
Şöyle kestaneleri de çekelim.
Buyurun efendim.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun.
otuz lira yirmi beş lira. Hakiki Sinop kestanesi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Evet arkadaşlar, çarşıya doğru yaklaşıyor. Hemen şöyle öğretmenler evi de göstereyim size. Burası öğretmenler evi. Burası Kafeler Caddesi. Buraya yazın çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Kafeler hep bu sırada. Şöyle güzel evler yapılıyor. Hep eski binalar yıkıldı. Altı dükkan olmak üzere. Hep yenilediler binaları. Burası yazın böyle yürüyorlar burada. Gençler. Burası İrfanlı Anadolu Lisesi. Hemen öğretmen evinin yanında. Onun yanı hemen adliye. Onun yanı po- polis karakolu derken hep bu yana taşındı arkadaşlar. Bu caddeye.
Şöyle Merzifon arkadaşlarımız ara ara Merzifon turu at, atla diyorlar. Turu yap. Videolara at. En azından yurt dışındaki kalanların özlemi gidiyor. İnşallah beğenerek izlersiniz canlarım. Yürüdüğümde nefesim bile yetmiyor. <laughs> Burası Adliye Sarayı. Bunun dışında eşimgil, içinde dışını da eşimgil boyamıştı arkadaşlar ilk açıldığında. Kaç sene oldu? Bir on sene falan olmuştur. Şöyle. Hemen şu karşı görünen yerde polis karakolu. Şurasını çekmek istiyorum. Burası da eskiden kafeydi. Araba gelmeden hemen karşıya geçeyim. He bekle geliyorum. Burası şimdi arkadaşlar evlenme dairesi oldu. Belediye buraya nikah salonu yaptı. Şöyle eski arabaların ve değirmen şeklindeki şeyleri, görselliğini buraya koymuşlar. Çok da güzel olmuş. Şöyle çekmek istedim. Artık kanı mı diyorlar buna bilmiyorum ama tekerleri falan çok farklı. Şöyle yandan alalım değirmeni de. Burası nikah salonu. Evet arkadaşlar, şu ağacın güzelliğine bir bakın. Pıtırcık gibi ne kadar doluşmuşlar. Biz eskiden bundan eşimle köyde de vardı. Birbirimize atıyorduk böyle şeyin içine koyup. Hmm, bu yeniyor. Bunun adı ne acaba? Arkadaşlar ben buraya polis karakolu dedim ama burası emniyet müdürlüğüymüş. Yanlış söylemişim. Şöyle göstereyim. Zaten şuralar teline çekmişler. Kenarlarını çevirmişler. Hiç gözükmesin diye herhalde. Şöyle bakın, kafeler hep yan yanda. Edison Kafe, Kafeland, Kahve Boz. Öbür tarafı ileri, geride kalan yerde daha çok var.
Arkadaşlar merzifon turumuzu yaptık. Hemen eve geldik, acıktık. Şöyle bir <laughs> unumu döktüm. Bir yemeklik mantı yapacağım arkadaşlar. Şöyle yarım bardak sütüm var. İki tane yumurtam var. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzum var. Hemen bunu şöyle karıştıra karıştıra yoğuracağım. Hamurunu bir yarım saat dinlensin, daha güzel açılır.
Dinlenecek mi hala bu da?
Hamurun sert olması lazım. Mantı olduğu için. Ben biraz daha un ilave edeceğim buna ya. İşte hamurumuz gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle pürüzsüz bir hamur elde ettik. Ben şeyden leğenden alttan sonra da burada bayağı bir yoğurdum şöyle. Sertliği de gayet güzel.
Nasıl gitmiş?
Mantı hamuru sert olur. Suda erimemesi için.
Neyle bileyim bakalım.
Bunu iki yumak mı yapsak? Bir yumak da açabilir miyiz?
Hiç sorma, sormalı yazmıyor ya. Hiç yazmıyor. Kime nasıl iş yazmıyor?
Bilmem ki.
Ne ne ne
Neyse bir yumak da açarım ben bunu. Şöyle bir yumak yaptık arkadaşlar. Şöyle leğenime koyayım.
Anne şimdi şey.
Dinlensin. Canlarım, şöyle hamurumu yoğurdum. Bir yumaklık, bir yemeklik hemen pişirip yiyecek. Çok güzel dinlenmiş. Sert olmasına rağmen şöyle biraz zorlanarak açacağım arkadaşlar. Çarşıya gittik geldik, hava çok soğuktu. Ellerimi görüyorsunuz. Şişti soğuktan. Bir kaşındı bir kaşındı vallahi yolda. Mantı hamurunun gayet sert olması lazım. Şeklini güzel vermek için. Ama biz arkadaşlar şey mantısı yapmayacağız, kıymalı. Çünkü sevmiyor bizimkiler.
Sadece üçgen şeklinde kesecek, muska şeklinde. Yoğurtlu, tereyağlı güzelce pişirip inşallah siz de beğenerek yaparsınız.
Hala ben buradan gidene kadar kaç kilo olacağım sence?
Sen mi?
Hı hı.
<laughs> Hava korkmaya başladı kilo alacağım diye.
Alacağım dedi ya, alıyoruz. <laughs>
Alıyoruz zaten. Vallahi billahi.
Karşı komşuya verip bir tabakta. Az yersin siz de. Hemen şöyle sade ortasına hiç kenarlarına değmeden.
Pis olur. Altta başka var yok mu bez?
Ben yumağı büyük tuttum ha. Hiç aklıma şey gelmedi. Sacımız küçük. Bunu börttüreceğim arkadaşlar ben.
He, onunla yapacağım. Onunla değil.
Bu var.
Onunla. Tek bezeden mi yapacağız?
He, tek yumak. Bu bir sürü çıkar da.
Bu yumak, yumak demene bayılıyorlar mı senin?
Sah. Ya <laughs> bizim orada hep yumak alıştığımdan bazıları da beze diyorlar arkadaşlar. Ben de yumak diyorum. Sert olmasına rağmen gayet güzel açıldı.
Oklavan da çok soruluyor anne. Orta boy değil mi bu?
Oklavam bir metreye yakın arkadaşlar. Bu özel değil, Merzifon'un her yerinde bulabiliyorsunuz bu oklavayı. Hatta bizim Aksaray tarafında da çoktur. Demek ki bazı yerde yok arkadaşlar, özel mi yapın diye soruyorlar bunu.
Normal tahtadan.
Ha, tahtadan.
Orta boy.
Hem hafif.
Bu demirler çıkmış yeni. Demirler nasıl kullanılıyor?
Demir mi?
Demir oklava.
Allah Allah.
Şey onlar güzel değil ya. O şeyler var ya, şu parlak parlak alüminyum folyo gibi olanlardan.
Bunlar yamulmuyor herhalde. Aynen.
He, he, onlar güzel değil. Hamurumuz gayet güzel açıldı. Bu yeterli. Zaten mantı hamuru kalın olur. Hemen ben bunu börttüreceğim. Sacımızı yaktık arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Börttüreceğim. Yani <laughs> börttürme diyorlar burada. Sadece bir öbür tarafına çevirip bir bu tarafına çevireceğim. Hemen geri kapatacağım. Yani pişirme aşaması olmuyor.
İki dakikalık bir şey yani.
Hı hı.
Tamam.
Sacımızı yaktık altını.
Biraz ısınsın.
Evet arkadaşlar hemen şöyle <laughs> börttürüyoruz.
Börtlüyoruz.
Börtleme de börttürüyor. Bu enişte mi?
Vallahi.
Bunu çok pişirmeyecek. Az hamur kendini çeksin diye bir o tarafını kabarmadan bir de hemen şu tarafını çeviriyorum arkadaşlar. Kenarlarına değmediği için ateş. Şöyle kenarlarına değsin. Ortası çok güzel sertleşti bak. Canlarım şöyle göstereyim. Börttürdüm, bir tane yumağım vardı. Hemen şöyle ortadan kestim.
Eşit olmuş.
Ha?
Eşit olmuş diyorum.
Hı hı.
Hani o yuvarlak kesme aparatı vardı ya, o kesmez mi?
Yok, yuvarlak olarak değil. Arkadaşlar birbirine yapışmasın diye arasına ben şöyle irmik, unla değil de irmikle. Unla kestiğimizde suyu çok bulandırıyor pişirirken. Bu daha güzel yapıyor. Hem tane tane durmasına şunu ayrı keselim. Ben sana şunu verim. Ha bak. Şeklinde göstereyim. Sen kese dur, tamam.
Tamam. Ben buna bir tane şey getireyim. Neye kes? Neye koyalım kestiğimizi?
Hemen şöyle. Süzgeç var da getir süzgeci ya da oradan büyük tabak getir. Biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar.
Şu pembeye getir. Alt, alttaki.
Hem boş çocukların sevdiği gibi kıyma yok. Hem tereyağlı bol yoğurtlu yaptığımızda hemen şöyle yapacağım, hava göstereyim. Olmazsa uzun dersen ortadan kes. Şöyle üst üste koy. Nasıl şu yakın gösterebilirsin burada. Zaten hamuru börttürdüğümüz için şöyle mıska biçiminde çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın tane tane duydu, sanki hazır makarna gibi oldu. Hemen böyle. Ah, sen kesebilirsin burada.
Sanki irmik dökmesen de yapışmayacakmışsın gibi bir şey var.
Aynen şey e, beklettik bir de soğuttuk ya.
Yapabilir miyim ana ben senin gibi?
Yapayım. Yapamam mı?
Yapar ya, biz yiyeceğiz sanki.
Ha, bas bas bas, korkma. Alış alış, yarın evlendin mi evine yaparsın ama <laughs> ben alıştırırım. Kızlara çok yaptırırdım.
Ben çok güzel keserim.
Nazik çok güzel keser de. Nazik şimdi video çekimimizi yaptığı için
Olur, belki de olur ya.
olur olur, çok güzel olur ya. Kolay. Suyumuzu da koyduk. Hemen pişirip yiyecek arkadaşlar. Acıktık. Çarşıda biraz havayla gezdik. İşlerimiz vardı. Onları yaptık. Hemen şu kenarlar biraz şekilsiz olur ama önemli değil. Onları hemen şöyle kesip. Bunlar ebatları küçüklü büyüklü olduğu için. Aha, o kaz yine uyanacak. <laughs>
Dayısı uyutuyor ya.
Az mı oldu yoksa? Gerçi pişince şişer o da.
Daha dört kişiyiz.
Hemen kestik arkadaşlar. Bitti bile. Zaten bir yumaktan oluşuyordu. Ben böyle taze taze kesip yapmasını daha çok seviyorum. Suyumuzu da koyduk, hemen pişirelim. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şöyle tuzumu attım. Biraz da yoğurdumun içine attım. Şöyle yoğurdumu da karıştırıyorum. Hemen mantımı
Bu da kişi görüntülemiş.
şöyle boşalttım. Hamurumuz taze olduğu için, kurutmadığımız için daha hızlı pişecek. Hemen bir taşım kaynamayla alacağım ocaktan. Şurada şöyle tereyağımı koydum. Üzerine az bir sıvı yağ katacağım. Şöyle sarımsağımız var arkadaşlar. Sarımsağımızı da dövdük.
Hele bakın
Birazını ayıracağım Ramazan yemez diye. Şöyle bakın arkadaşlar, tane tane bembeyaz nasıl güzel pişti. Yumurtalı olduğu için süt ve yumurtadan yaptık. Lezzeti çok güzel. Hiç su falan koymadım içine. Hiç dağılmadı. Tane tane pişti. Hemen ben bunu kapatıp şöyle süzgeçten geçireceğim. Geri şöyle tenceremin üstüne koydum arkadaşlar. Suyunu sızdırana kadar süzgeci. Şöyle yoğurdumu da koydum yavaş yavaş. Kestirmeden. Ha, döktük. Eğer suyla katarsam, soğutursam mantımı vitamini kaçıyor arkadaşlar. O yüzden ben hiç suyla soğutmuyorum. Yoğurdun içine yavaş yavaş azar azar ekleyerek Birdenbire dökersek yoğurtta kesilme oluyor. Gayet güzel oldu. Geri kalanı hemen şöyle aktardım içine. Bir yumaktan bir sürü şey çıktı. Mantı çıktı. Hemen şunları buradan alıp bunu da aldım. Servis tabağıma getirdim. Hemen şöyle geri kalanını zaten içine koymayacağım arkadaşlar. Ramazan ayrı yaptım. Hemen tereyağlı sosumu da şöyle üzerine gezdirdim. Mantımız hazır servise. Beğendiyseniz canlarım kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Bu arada yeni gelen takipçilerime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Beğenileri beğenirseniz tekrardan hepiniz birbirinizin beğenisini. Hepinizden tekrardan yine Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.